Birazdan gelecek. Tuna.
Evet evet.
Tuna da birazdan gelecek arkadaşlar.
Ben şimdi geliyordum.
Arkadaşlar Tuna birazdan gelecek.
Evet arkadaşlar, o zaman oyuna başlayalım. Evet, play. Türk bayrağımızı seçiyoruz. Türk bayrağı böyle neredeyse.
Arkadaşlar Tuna gelmek üzere. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ee, şu anda buradayız. Aras. Burada mısın?
Buradayım.
Ee, Aras da burada oyunda. Şu anda gelecek.
Arkadaşlar ben e, şeyim an azar verelim.
Neredesin lan?
Bir dakika üstümü değiştireyim.
Lan oğlum ben dışarıdayım ya.
Aa ben kamp birdeyim.
Evet tamam. Kamp birde misin? Arkadaşlar Aras kamp bire gitmiş. Şimdi. Pardon Aras. Arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam, ben Tuna telefonundan oynuyor, ben bilgisayardan oynuyorum. Arkadaşlar Tuna en başa gitmiş.
Tamam evet.
Ben
Aras sen de en başa gelsene ya. Birlikte videoya başlayalım hadi ya.
tamam.
Bak o kadar checkpoint aldı gerizekalıya bak. E artık geri dönüş yok. Aras Allah'ını seveyim lütfen gel şuraya. Birlikte video başlayalım. Arkadaşlar Aras geliyor.
Bir dakika geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Aras oyundan çıktı şimdi bir daha gelecek. Çünkü Aras daha önceden bu oyunu oynamış ve kamp bire gelmiş. Oyun şimdi oyun onu checkpoint aldığı için onu.
Arkadaşlar bu arada unuttum. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, video abone olup like atmayı unutmayın yoksa küserim.
Gelin.
Ona göre arkadaşlar, evet Aras da geldi.
Üstümü değiştireceğim.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar like, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar on bir abone olduk. Resmen bu bir rekor. Rekor değil de.
Rekor mu? Rekor değil de arkadaşlar yine de sizin e, çabalarınız say.
Hadi arkadaşlar yirmi abone olalım. yirmi abone için bir sürü like'lar, aboneler gelsin. Lütfen arkadaşlar, Tuna hazırlandım.
Evet arkadaşlar lütfen bakın yirmi abone istiyoruz. Çok fazla bir şey değil. Yani lütfen arkadaşlar sizin destekleriniz sayesinde zaten on bir aboneye
on bir abone. Arkadaşlar gerçekten sizin destekleriniz sayesinde on bir aboneye kadar geldik.
on bir aboneye ulaştık arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir sürü Roblox videosu ya da başka videolar çekmeye çalışacağız değil mi Aras?
Başka video demeyelim. Hep Roblox video. Arkadaşlar gerçek hayatta da videolar çekmeye çalışacağız.
Aynen arkadaşlar zaten var.
Video bulamıyoruz arkadaşlar yani. Düşüne video bulmaya çalışıyoruz ama yani gerçek hayatta hiç yani düşünemiyoruz. Hiç video düşünemiyoruz. Biz de oyun videoları çekiyoruz sürekli.
Evet arkadaşlar.
Bir kafanda bir terslik oldu da Aras o yüzden. Birazcık sesi şey oldu arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Ha arkadaşlar burada Azerbaycan olmuş Aras.
Evet, komşu ülkemiz arkadaşlar. Vatan canımız. Yine onlar da Türk. Bana Türkmenler de. Arkadaşlar Azerbaycan Türk değil işte. Türkçe konuşuyor. Aslında onlar da Türk.
Ha, evet evet.
Türkmenler, Türkmen, Türkmenistan bizim komşu ülkemiz. Komşu.
Evet sayılır, o da sayılır. Aras arkada kaldı arkadaşlar, yetişemiyoruz yine.
Azerbaycan'ı seviyorum arkadaşlar. O yüzden ben Azerbaycan'ım.
Ben yani oğlum bir tane daha komşu ülkemiz vardı, adı neydi?
Türkmenistan.
Heh, Türkmenistan. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Türkmenistan, Türkmenistan bizim de bir tane komşu ülkemiz arkadaşlar.
Ha, ha.
Onlar da bizim dilimizi biliyor. Azerbaycan ile Türkmenistan. Onlar da bizim ülkelerden, komşu ülkelerimiz. Devam ediyoruz. Evet, Aras ile Tuna macerası başlıyor. Evet arkadaşlar Aras düştü.
Arkadaşlar ben en önden gidiyorum. Kaslarımızın üzerinde ışıklar var. Onlar sayesinde hayatta kalabiliyoruz.
Evet gece olunca yakacağız geç.
Adam su içiyor daha ilk dakikada. <laughs> Aa dur ya, bu, bu Kore. Yok bu Kore değil.
Kim? O Kore mi?
Kore değil. Yok Kore değil o.
Kardeş Koreci misin değilmiş. Arkadaşlar böyle aslında bayağı bir kişi kişi.
Ya hadi Tuna ya, geride kaldın.
Arkadaşlar böyle bazı kişiler Türk.
Aa balina.
Yani siz onların başka ülkeden olduğunu sanmayın. Her, bu oyunu oynayanlar herkes Türk olabiliyor. Öylesine bayrak seçiyorlar çünkü.
Oyalanmayalım diye arkadaş.
Ey. Arkadaşlar ben şöyle ekranı
Bize ben bir keresinde salladım bir bayrak ama yine Türk yani.
Ee, yine Türktüm. Ama onlar işte yanlış anlıyor.
Ay şelale geldi.
Öyle arkadaşlar.
Aslında bir gitmek istiyorum. Bir dakika bekleyebilir misin? Bekle.
Hadi. Önce de ben de.
Kapattım, full kapattım ben oyun sesini.
Emin misin?
Eminim. Arkadaşlar oyun sesini full kapattım.
Yani. Evet arkadaşlar Ayaz oyunun sesini full. Allah Ayaz dikkatli ol.
Ya çekil lan şuradan Allah'ım.
Yemin ederim düşüyordum arkadaşlar bu oyunu.
Düş.
Dikkatli oynamamız lazım, sıyırdı. Ay merdiven.
<laughs> Ay Tuna hiç burada iyi değil. Değil, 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 değil.
Emin misin?
Tuna burayı yapamıyor. Düştü. Bak. Tuna sakın. Rezil olur.
<laughs> Arkadaşlar düşüyordum.
Adam Tuna. Zaten
Neyse hadi modeli bozmak yok. Devam. Antarktika macerasına devam. Burada arkadaşlar Antarktika zorlu. Biliyorsunuz ki
arkadaşlar ben part bire kadar gidebilirim. Daha bilmiyorum. Tuna burada çukurlar var, dikkat et.
nasıl? Biliyorum yani saf değilim.
Allah.
Arkadaşlar bir tane yeni
Bu arada Tuna'nın kamerasından çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada yeni bir dağa tırmanma oyunu e, yeni bir tırmanma oyunu çıkmış.
Oha ışınlandı, lag oldu.
Everest Dağı'na tırmanma. E, onu da bir şekilde
Arkadaşlar oynamayın sakın, oynamayın. Çok çok salak, çok gerizekalı.
niye lan?
İşte hiç iyi değil.
Arkadaşlar o da arkadaşlar Everest Dağı'na tırmanma Antarktika gibi, onu da oynamaya çalışacağız.
Ya arkadaşlar hiç yön ben göstermiyor ya. Hiç oynamayın sakın.
Evet ben bazen oynadığımda günümüzü karıştırdım gerçi. Neyse. Neyse lafı uzatmayalım.
Antarktika daha güzel oğlum.
Aras önden sen gideceksin.
Telsiz bozma <laughs> desem daha iyi. Şurada telsiz var.
Arkadaşlar telefondan ben daha... Neyse Aras sen önden git hadi.
Tamam, önden gidiyorum. Burası merdiven. Aaa! Şey yaptım. Aaa! Şey yaptım. Ya çık ya. Ben önden gidiyordum ya.
Aa!
Düşüyor.
İşte.
Lan canım bir kıdımcık kaldı. Kaç canım var?
Senin mi benim mi?
Senin. Kaç canım var oğlum?
Arkadaşlar kenarda yazıyor on bir canım kaldı. yüzde yüz on bir.
Aha! Tuna'nın yüzde on bir canı kaldı.
Eğer bir hata bile yaparsam glük. Aha.
Salak. Düştün mü?
Hayır ip var.
Gel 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 hadi.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Hadi. Söylemeyeceğim Tuna. Arkadaşlar Tuna telefondan oynuyor. Güzel zorlanıyor. Görüyorsunuz kendisini.
Ee, keşke bilgisayardan oynasaydım.
Tuna'nın, bu arada Tuna'nın kamerasından çekiyoruz. Benimkinden olmadı arkadaşlar.
Eşhedü en la bismillahirrahmanirrahim. Allah! Ah, düşüyordum.
Ben gidiyorum. Ben bakmak istemiyorum.
Lütfen lütfen gitme.
Tamam alkışlayayım. Hadi. Hadi. Hadi.
Lan dur lan, dikkatimi bozuyorsun, düşeceğim. Buradan düşersem söylemek istemiyorum. Gitti kanalım.
Haydi bak arkada.
Aa! Ay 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 ay.
Helal. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ay bir de karşıda köprü var Allah'ım.
Olsun geçeriz onu da geçeriz.
Eşhedü en la ilahe illallah. Arkadaşlar ben Antarktika'yı ilk defa telefonla oynuyorum. Bu arada söyleyeyim.
Hep bilgisayardan oynar be çocuk. İlk defa telefondan oynar.
Yani ben bilgisayarda çok iyiyim ama telefonda yani birazcık kayıyor, ekranla oynuyorum ya. İşte bu oluyor arkadaşlar. Arası kayıyorum. Ekran, normal ekrandan oynuyorum.
Ben bilgisayardan oynadığım için proyum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar normal böyle tuşlara basmıyorum. Ekrana şey yapıyorum.
Ya mouse'u dokunurken ellerim terliyor arkadaşlar.
Vay! Oh, düşüyordum.
Hadi Tuna. Haydi aslanım şurada boşluk hadi.
Edeceğim Aras.
Atla.
Vay! Oh.
Az kalsın düşüyordun ha.
Evet.
Burada boşluk var, dikkat et. Bıcık yok.
Nerede?
Şurada.
Hey.
Şu arada.
Lan.
Bir şey olmadı.
Ananı.
Öldün değil mi?
Yok.
Ya arkadaşlar Aras arası böyle bir numara yapıyor ama ölmüyor işte. Hadi gidelim Aras.
He. Oha canın azalıyor.
Bir şey diyeceğim. En aşağı düştüğümüzde ne oluyor?
Ölürsen.
Aa.
Benim yüzde seksen üç canım. Ya Tuna da lag oluyor. <laughs> Tuna interneti yok.
Ay.
Çekil.
Aras.
Çekil.
Aras.
Tuna.
Aras.
Salak Tuna. Git.
Ya oğlum dikkatimi.
<laughs> Arkadaşlar Tuna öldü. Yine her zamanki gibi noobluğunu gösterdi bize.
Sensin lan o
Şaka yaptım ama arkadaşlar değilse. Biz devam ediyoruz. Tuna, Tuna, Tuna öldü arkadaşlar.
Ar- Burada Aras kamera bende ha.
Ya of ya, kamera Tuna'da olması çok kötü olmuş.
O yüzden bekleyeceğim maalesef öyle. Öyle arkadaşlar yani.
Ya arkadaşlar ya onun.
Beklemesi lazım.
Arkadaşlar geriye doğru geliyor mu?
Bir kez daha ölürsem yandık. Çünkü yani daha fazla çekemiyoruz. Biliyorsunuz on dört dakika geçmiyoruz. Arkadaşlar bir kez daha ölürsem.
Arkadaşlar Tuna kaç dakika? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Şunu telafi ediyorum. Bir kez daha ölürsem video kapatacağım. Devamını çekeceğim. Söz veriyorum size. Yemin ederim.
Ya sen nereye çekiyorsun? Benim kanalım. Arkadaşlar eğer e, Tuna bir kere daha ölürse ben de öldüm zaten. Tuna bir kere daha ölürse arkadaşlar veya ben de. Ben de Tuna da bir daha ölürse Tuna neredesin?
Vallahi ben daha yeni hareket ettim. Arkadaşlar dediğimiz gibi ee, devam.
Eğer bir kere daha ölürsek arkadaşlar veya Tuna ölürse arkadaşlar videoyu e, devamını çekeceğiz tabii.
Evet arkadaşlar Aras'ın sözünü duydunuz. Daha fazla zaten çekemeyeceğiz. on dört dakikayı geçmemesi lazım.
Neyse arkadaşlar Tuna sen neredesin şimdi?
Nerede miyim? Pardon arkadaşlar on dört dakikayı geç. Ee, Aras ben karşıda zıplıyorum.
Ha gördüm seni.
Ama yine de biliyorsun ki ben birazcık ilerleyeceğim.
Hayır ilerleme ya. Abi Tuna indi arkadaşlar. Arkadaşlar. Tuna'yı izliyorsunuz ama beni izlemiyorsunuz. Ya Tuna bir sonraki şeyde kamera bende olsun. Ben telefonu. Vallahi Tuna çok iyi. Ya sen oraya nerede çıktın? İn aşağı tamam.
Ee, ben sana gösteriyorum işte. Ne haber?
Tamam in aşağı in. İn. İn aşağı. İn. Neredesin? Arkadaşlar bir kere daha ölmemeye çalışmayacağız. İnşallah.
Zaten öyle ya. Allah! Düşüyordum Aras. Aa işte ben burada birazcık zorlanıyorum arkadaşlar. İnşallah düşmem. Ay ana.
Tuna hadi gel.
Ay arkadaşlar ölmek üzereyim. yüzde otuz altı canım. Anne. Bir kez daha ölürsem ben kendimi affetmeyeceğim Aras.
Aa.
Eee, hayır. Aa, ölmedim lan. yüz on iki. Dur bakayım.
Aa. Ya ben de bilerek yapmıyorum gerçekten arkadaşlar. Zor.
Aa işte.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Tuna da öldü. Ben de öldük. Arkadaşlar burada kapatalım.
Arkadaşlar de, e, evet arkadaşlar e, yapamadık.
Yeterince rezil olduk.
Devamını söz veriyorum ki çekeceğiz arkadaşlar.
Yeterince rezil olduk arkadaşlar.
Lan ne yeterince lezzet yapamadık işte.
Maalesef.
Arkadaşlar e, devamını çekmeye çalışacağız. Çalışmayacağız. Devamını çekeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.